Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google Play Müzik kapatılıyor mu ondan bahsedeceğiz. Hemen videomuza başlayalım.
Maalesef Google Ekim ayından sonra Google Play Müzik kapatıyor. Hatta kapattı. Artık Google Play Müzik kullanılamıyor. Sadece Google Play Müzik'teki indirmiş olduğunuz, yani satın almış olduğunuz müzik kitaplığınızı YouTube Müzik veya başka platformlara aktarabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Google Play Müzik maalesef artık kullanılamıyor. Google Play Müzik artık kullanılamıyor. Yine de sınırlı bir süre için şarkı ve listelere ve yüklemelere dahil olmak üzere kitaplığınızı YouTube Müzik'e aktarabilirsiniz. Ya YouTube Müzik'e aktarabiliyorsunuz veya verilerinizi başka bir şekilde indirme imkanı size sunuyor. Google Play Müzik artık kullanılmıyor. Arkadaşlar ben bu habere biraz üzüldüm çünkü yani Google Play Müzik benim de sıkça kullandığım uygulamaydı. Hatta çoğu telefonda varsayılan uygulama olarak geldiği için Google Play Müzik'in kaldırılması yani biraz sıkıntı. Çoğu telefonda telefona gömülü şekilde gelir bu Google Play Müzik uygulaması. Başka bir müzik çalar olmaz bazı telefonlarda. Sadece Google Play Müzik olur. Tabii şöyle bir konu var. Google Play Müzik kaldırıldı ama Google Play Müzik'in yani demiş olduğum gibi varsayılan, yani fabrika sürümünü cihazda varsayılan olarak kendine yüklü geliyorsa Google Play'in varsayılan fabrika sürümü veya eski sürümünü kullanarak cihazdaki müzikleri oynatmaya devam edebilirsiniz. Ama bundan sonra maalesef Google Play Müzik'ten kitaplık indiremezsiniz. Yani Spotify gibi online müzik alıp da kullanamazsınız. Şarkı dinleyemezsiniz internetten. Yani kapalı. Evet, haberin isterseniz detaylarını inceleyelim. Evet, haberimize geldik. Google Play Müzik kapatılıyor. Bir dönemin sonu. Google'un dijital müzik platformu Google Play Müzik kapatılıyor. YouTube Müzik'in aktif hale gelmesiyle birlikte pabucu dama atılan Google Play Müzik Ekim'den itibaren kepenk indirecek. Dijital müzik platformu arasındaki rekabet gün geçtikçe daha da kızışıyor. Spotify gibi ipi gösteren isim olurken Apple Music de Spotify'ın arkasından geliyor. Google ise bu yarışta geri kalmamak için geçtiğimiz aylarda, evet arkadaşlar bildiğiniz üzere YouTube Müzik platformunu hayata geçirdi. Yani artık YouTube'un yan uygulaması olan müzik için olan YouTube Müzik aktif. Zaten kapatılması sebebi bu. YouTube Müziğe odaklanan Google'un sonraki adımı ise Google Play Müzik kapatmak olacak. Şirket Ekim ayından itibaren servisin kapısına kilit vuracak. Vurdu bile maalesef, kapalı. Uygulama her yerde aynı anda kapatılmayacak. Evet arkadaşlar, uygulama her yerde aynı anda kapatılmayacak. Dünyanın farklı bölgelerinde kademe kademe olarak kapatılacak. Yani tüm dünyada aynı anda kapatılmayacak. Bu güzel bir şey.
Uygulama her yerde aynı anda kapatılmayacak. Kademeli olarak kapatılması beklenen Google Play Müzik önce Avustralya ve Yeni Zelanda'da hizmet vermeyi kesecek. Sonra ise diğer ülkelerde devam edecek. Evet. Peki ya Google Play Müzik'te müzik parçası alanlar? Evet. Tam bu kısma geldik. Müzik parçası alanlar ne yapacak? Google'ın Takeout, evet arkadaşlar, Google'ın Takeout adlı aracını yedekleyebilirsiniz. Veya kullanıcılar Aralık ayına kadar fırsat veriyor. Bu periyotta satın aldıkları müzikleri isterseniz de YouTube Müzik veya başka platformlara taşıyabiliyorsunuz. Evet, YouTube Müzik veya başka platformlara taşımanız mümkündür. Yalnız bu tarihe kadar taşımazsanız müzik kitaplığınız, almış olduğunuz müzikler, indirmiş olduğunuz yani Google Play Müzik, yani Google Play Müzik servisinden aldığınız, bu servisten indirmiş olduğunuz, oluşturmuş olduğunuz müzik kitaplığı yok olacak. Yanlış anlamayın yani. Bunun haricinde telefona dahili olarak herhangi bir siteden indirmiş olduğunuz telefonun dahili hafızasına ve SD karta kayıtlı MP3 dosyalar kaybolmayacak. Yanlışlık olmasın. Kendi indirdiğiniz MP3 dosyalarını başka bir uygulama kullanarak oynatabilirsiniz. Sadece Google Play Music'ten almış olduğunuz parçalar, Spotify gibi yani. Bu hizmetten kullandığınız, indirdiğiniz müzikler, bunlar kullanamayacaksınız bu tarihten sonra. Evet, maalesef Google Play Müzik kapalı. Söylemem gereken bir konu daha var. Maalesef Google'un Google Fotoğraflar uygulaması artık ücretli hale geliyor. Hemen haberimize gidelim. Haberimize geldik. Teknoloji devi uygulamanın 1 Haziran 2021 itibariyle ücretli olacağını duyurdu. Google'ın popüler hizmetlerinden bir tanesi olan fotoğraflar hizmetinin ücretsiz ve sınırsız, evet arkadaşlar. Google Fotoğraflar ücretsiz ve sınırsız fotoğraf yedekleme ve depolama alanı 1 Haziran 2021 itibarıyla sona erecek.